Aktif tektonik konusunda farklı disiplinlerde çalışan araştırmacıların gönüllü olarak katıldıkları ve 1997 yılından itibaren sürdürülen Aktif Tektonik Araştırma Grubu ATAG toplantılarının 27.si, 2020 yılında meydana gelen Ege Denizi depreminin 4. yıl dönümünde 9 Eylül Üniversitemiz ev sahipliğinde başladı. Mühendislik Fakültesi Konferans Salonu'nda gerçekleştirilen açılış töreninde ATAG 27 Düzenleme Kurulu Başkanı Profesör Doktor Mahmut Göktuğ Drahor, Jeoloji Mühendisleri Odası Başkanı Hüseyin Alan, İzmir Büyükşehir Belediyesi Afet İşleri Daire Başkanı Mutlu Gürler ve Mühendislik Fakültesi Dekan Vekili Profesör Doktor Azize Ayol'un ardından kürsüye çıkan Rektörümüz Profesör Doktor Bayram Yılmaz şunları söyledi.
İzmir depreminin 4. yıl dönümünde 30 Ekim 2024 tarihi itibariyle bu sempozyumun düzenlenmesine öncülük eden başta Deprem 9 Eylül Üniversitesi Deprem Araştırma ve Uygulama Merkezi Müdürü Öktem Hoca'ya, dekanımıza ve yardım eden tüm diğer arkadaşlarımızı böyle bir çalıştayı ATAG'ın 27. çalıştayını burada düzenlemelerinden dolayı teşekkür ediyorum. Şimdiden kutluyorum.
3 gün sürecek etkinlik boyunca 8 oturumda toplam 41 bildiri sunumunun yanı sıra deprem özelinde afet yönetimi ve planlamasında kurumlar arası işbirliği başlıklı bir de panel gerçekleştirilecek.